Merhaba dayıcım, size soralım.
He?
Ekonomiden memnun musunuz?
He?
Ekonomiden memnun musunuz?
Kim memnun ki?
Neden memnun değilsiniz?
Abi kim memnun ki? Ha, sor, hepsine sor.
Evet.
Bana sorma, herkese sor.
Abi şimdi soruyoruz. Mesela bazıları dediğiniz gibi.
Dolar kaç para oldu biliyor musun?
Evet.
8500.
Tabii. 8.70 hatta şu an.
8.70'e.
Evet.
İyi.
Bazıları diyorlar ki gerçekten memnun değiller. Bazıları da diyor ki biz çok memnunuz, her şey yolunda. Beğenmeyenler nankörlük yapıyor diyorlar. Ne diyorsunuz?
Ya nasıl beğeneceksin kardeşim ya? Her şey berbat ya. Ortalık çok kötü. Yani millet aç ya.
Yani paranın değeri kalmış, para pul olmuş resmen. Bir suyu alıyorsun 2 liraya yani anlamsız bir şekilde. Ama verilen zam zaten memura verilen zammı sonrasında vergi olarak aldıklarında da iki katı olarak vergi olarak alıyor. Yani kiralar uçmuşlar. Yani dışarıya çıkıyorsun, yetişemiyorsun yani.
Yani yetiştiremiyor.
Tek maaşla insanlar nasıl geçiniyorlar hayret edebiliyor yani.
Peki
Şekilde. Her şey ateş pahası olmuş mesela, ne bileyim hiçbir şey alamıyoruz. Çocuklarımızın istediğini alamıyoruz. Çok zor durumdayız gerçekten şu anda. Yani bu hükümetin bir an önce değişmesi gerekiyor. Bunun kanısındayım.
değişsin istiyorsunuz.
Evet, çok istiyorum.
Peki biz soruyoruz şimdi, bazıları da diyorlar ki ya çok iyi her şey, millet abartıyor diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Hiç abartı mı yani, çarşıya çıkamıyorsun, hiçbir şey alamıyorsun. Hiç abartı değil yani. Görünen göz kılavuz istemez zaten.
Evet, her şey ortada diyor.
Evet, her şey ortada.
Abi şimdi ekonomi hiç iyi değil.
Neden iyi değil?
Neden diye sorarsanız abi her şey, herkes bahane yaparak, ekonomiyi bahane yaparak fiyatları çok artıyor. Abi biz bunlarda şikayetçiyiz. Abi dolar 7 idi, birden 9'a çıktı. Euro da 10, 11'e çıktı. Abi insanlar neredeyse iflas edecek. Bu dolar yüzünden insan ne yapacağını bilemiyor. Şimdi gidiyorsun abi bir markette bir şey alıyorsun. Geçen gün bakıyorsun 2,5-3 lira, bakıyorsun 5-6 lira olmuş abi.